Kuzura isimli geçmekte olduğumuz pandemi dönemi zor bir süreçte sizden aldığım hipoklor ile market ve pazar alışverişini güvenli şekilde yaptım. Yeni bir ürün ürettik. Hipoklor. Hipoklor ile sebze ve marketteki biliyorsunuz her türlü bakteri, virüs, mantar, tarım ilaçları, o bu şu güvenli değil. Bir çorba kaşığı pardon. Bir çorba kaşığı 5 litre suyla karıştırıyorsunuz. Sebzeyi, meyveyi yıkıyorsunuz. Sonra durulandıktan sonra buzdolabına koyuyorsunuz. Tertemiz ediyor her türlü hipoklor. Hipoklor bununla ilgili Samsun Üniversitesi Tıp Fakültesi 10 profesör doktorun çalışması var. Hipoklorumuz aklınıza gelen her türlü mikrobu yok eder. Her türlü. Hiç sorun değil. Biz de bunu makinesinin içinden getirdik. Sebze meyve tertemiz ediyor.